Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın ilk şurada gördüğüm, görüyor musunuz? Bakın saçları belirgin, burnu belirgin, böyle çenesi uzun bir erkek arkadaşlar. Böyle o kadar çok birisinin üstünde baskı kurmaya çalışıyor ki böyle ağzı açık, o ağzı hiç durmuyor arkadaşlar ama böyle ondan böyle insanlar bir tık geri durmuş. Yani onun böyle çenesinden, yaptığı hareketlerden böyle geri durmuş insanlar var. Ondan uzak durmayı tercih ediyorlar. Yani onun konuşmalarından, davranışlarından resmen böyle hoşlanılmıyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da böyle yine bir konu hakkında tartıştığınız biriyle bir anlaşma olacak. Bir konu hakkında gerçekten böyle ikiniz de resmen böyle ayağa kalkmışsınız ama bir uzlaşma yolu bulunacak sevgili arkadaşlar. Yani böyle o konuyu halledeceksiniz karşılıklı konuşarak bir hal çaresini bulacaksınız diyebilirim. Burada da böyle uzun bir yolculuğunuz var arkadaşlar ama buraya böyle yanınızda iki kişi daha gidiyorsunuz. Ama gittiğiniz yer sanki böyle, nasıl söyleyeyim size, bu yolculukta sanki böyle bir çalışmaya, böyle bir ağaçlar var. Yani ağaçlı bir yerde bir çalışmaya mı gidilecek, bir çalışma mı var bilmiyorum ama bu yolculuk o dediğim gibi ağaçlı bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. Çalışacağınız yer belki bilmiyorum bir bahçe, tarla, bilemiyorum ya da gittiğiniz, çalışacağınız yer ağaç berekettir. Orada kazancınızın iyi olacağı bir çalışma ortamına gidiyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bir sihirli lamba çıkmış arkadaşlar. Yani bir dileğiniz kabul oluyor. Sihirli lamba çok istediğiniz bir şey. Belki beni dinlerken içinizden geçen bir şey var. Yani bir dilekle ilgili, bir niyetle ilgili bir sihirli lambanız çıkmış. Sizin dileğinizin kabul olacağını, niyetinizin kabul olacağını gösterir. Yani gerçekten içinize ukde olan bir şeyi mi dilediniz, ne yaptınız bilmiyorum ama sihirli bir şekilde ummadığınız bir anda bir güzel bir olay olacak hayatınızda. Yani bir dileğiniz kabul oluyor sevgili arkadaşlarım. Buradaki sihirli lamba bunu temsil ediyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir güvercinin bir haberle birlikte, bakın bir güvercin var altta, bir haberle birlikte iki kişi bir araya gelecek arkadaşlar. Bir haberleşme ile belki bilmiyorum bir telefon, bir mesaj, Bu haberle birlikte iki kişi karşı karşıya gelecek. Yani bunlar böyle sanki uzun süredir birbirlerini görmeyen, özlemle, hasretle bir araya gelecek iki insan. Bunlar ayrılmış eşler olabilir ya da bilmiyorum uzun süreli olan bir ilişkinizden sonra ara verdiğiniz kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız olabilir. Bir araya geleceksiniz. Aranızda ilk başta böyle bir mesafe olacak. Arkanızda ikinizin de sorunlar var. Bu sorunlar konuşulacak ama bu iş tatlıya bağlanacak sevgili dostlarım. Üstte de kalp duruyor. Bu konuşmadan sonra tatlıya bağlayacaksınız. Belki eteğinizdeki taşları döktükten sonra ikiniz de doğru yolu bulacaksınız. Ama dediğim gibi bir haberden, bir mesaj veya bir telefondan sonra bir araya geleceksiniz siz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da uzun süredir böyle mücadele ettiğiniz bir şey var. Elinizde bakın bir kazma var. Toprağa doğru duruyor arkadaşlar. Yani çok mücadele ettiğiniz ya bir işiniz ya bir ilişkiniz. Yani burada bir kazanca geçeceksiniz. Yani toprağın üstünde duran kazma çok mücadeleden sonra başarı. Bakın aşk ya da iş hayatı. Aşırı mücadele vermişsiniz. Yani böyle gerçekten bu konuda başarıyı hak etmişsiniz. Yani mutluluğu hak etmişsiniz. Aklınızda olan işle ilgili, aşkla ilgili uzun emeklerden sonra yoluna koyacağınız bir olay var arkadaşlar. Yani gerçekten ama çok emek ve çaba harcamışsınız, hak etmişsiniz diyorum bu konuda. Evet sevgili dostlarım, burada da kendi hayatınızla ilgili bir olayı dengeleyeceksiniz. Bakın, dengeleyeceksiniz. Bilmiyorum ya tavrınızla, ya tarzınızla, ya maddiyatınızla ama bir olayı dengeye koyacaksınız arkadaşlar. Ama o dengeye koyduktan sonra bir nefes alacaksınız. Bir rahat nefes alacaksınız. Yani dengesiz olan bir şey var hayatınızda. Sizi yıkan, üzen, sıkan. Yani diyorum ya, bu maddiyat olabilir, aşk ilişkiniz olabilir, evliliğiniz olabilir. Yani dengeye koyamadığınız bir şey var. Sizi bir şeyler, kafanızdaki belki soru işaretleri bir dengesizlik yaratıyor. Ya da borçlarınız, harçlarınız, iş yerinizle ilgili bunu bir dengeleyeceksiniz. Bir al-ver dengesi olacak. Yani hayatınızın dengesini kendi elinizde tutacaksınız arkadaşlar. Bu dengeleme olayını kendiniz başaracaksınız. Evet sevgili dostlarım, burada birisine böyle ellerinizi açmışsınız böyle. Karşınızdaki insana böyle bir şeyler anlatıyorsunuz. Yani şöyle söyleyebilirim. Yani karşınızdaki insan da suratını yana çevirmiş. Bu egolu bir insan. Yani sizin Yaptığınız fedakarlıklara, uğraştığınız çabaya yapmasaydın diyen birisi arkadaşlar. Yani sen bunun egosunu bir türlü kıramıyorsun. Acayip böyle egolu birisi. Yani böyle lafları da dik dik olan birisi arkadaşlar. Yani ağzı açık duruyor bunun. Sen yaptığın fedakarlıkla yani kalacaksın diyebilirim bak. Özür dilerim ama sen yaptığın karşındaki insanı anlatamıyorsun. Egosu yüksek bir insan. Senin yaptıklarını sanki senin mecburi hizmetinmiş gibi gören birisi var sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da birisine karşı bakıyorsun. Bak arada bir ok var arkadaşlar. Bir ok var. Birisine karşı gözlerini, oklarını yöneltmişsin. Yani bu senin şöyle söyleyebilirim, sezgilerinle ilgili bir şey. Sanki böyle altıncı hissin öne çıkmış. Onda bir yanlış görüyorsun. Yani böyle bir şüphecilik oluşmuş sende. Yani onun karşındaki insanın anlattıklarıyla, tutumlarıyla böyle bir dengesizlik görüyorsun. Yani bütün ok derken gözlerini ona yöneltmişsin. Hani ne yapmaya çalıştığını mı anlamaya çalışıyorsun, yoksa <coughs> telefonundan, hareketinden, bir şeyinden mi şüphelendin bilemiyorum ama altıncı hislerin resmen böyle ön plana geçmiş bu kişi için. Yani sezgilerine de, onun söylediklerinden çok senin önüne düşen ve sezgilerine güveneceksin. Yani eğer bir şey varsa da zaten bu seni rahat ettirmeyen bir şey. Bunun sonuna kadar gideceksin. Bunu çözeceksin diyebilirim. Eğer şüphelendiğin bir şey varsa da bu seni zaten bir şekilde onun davranışlarıyla, hatalarıyla önüne çıkacak. Evet sevgili dostlarım, burada bir kadın var arkadaşlar. Bakın bu kadın senin geçmişinden gelen bir kadın. Yani bu senin arkadaşındır, akrabandır bilemiyorum ama sana karşı acayip hırslı ve hınçlı olan bir kadın. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, seni sürekli takip ediyor. Yaklaşamıyor sosyal medyadan ya da arkadaşların aracılığı ama bu kadın senin geçmişten gelen, dediğim gibi ya akraban ya dostluğunu bitirdiğin bir arkadaşın. Yani belki çocukluğundan bile gelebilir. O kadar eski diyebilirim ama onun bir hainliğini görmüşsün. Bir hainliğiyle karşılaşmışsın ve onunla ilişkini bitirmişsin ama bu hala senin önüne çıkabilir. Hala dostluğunu, arkadaşlığını isteyebilir ama bu insandan sana zarar gelir. Yani bu insan zaten her yerde senin açığını bilse zaten anlatmış, bazı şeyleri anlatmış. Açığını bilse açıklarını insana anlatacak bir insan sevgili dostlarım. Yani buna yine güvenmeyin derim arkadaşlarım. Yani kesinlikle bu insana güvenmeyin. Tekrardan bitirdiğiniz dostluğunuzu, arkadaşlığınızı başlatmayın. Dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlarım, burada sırtında çok ağır bir yük olduğunu görüyorum. Yani böyle hayatında bir şeyler seni bunaltmış. Kademe kademe bir türlü birini atlıyorsun, ikincisini atlıyorsun. Kademe kademe, yani senin senle kendinle ilgili bir sıkıntın yok ama böyle sana bunu yaptıranlar var. Yani seni sık boğaz eden birileri var. Yani bilmiyorum ama iki kademeli atlaman gereken birini atlamışsın, biriyle de şu anda boğuşuyorsun. Yani artık bir bırakın beni, bir bana neciliğe girmeye çalışıyorsun ama kurtulacaksın, kurtulacaksın diyebilirim. Seni böyle her şeyi halleden, üstüne sırtına binilecek gibi gören insanlardan sirkeleyeceksin ve kurtulacaksın diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bir atınız çıkmış. At murattır sevgili dostlarım. Bir muradınıza ereceksiniz. Yalnız şurada böyle dikenli bir şeyler görüyorum. Birinden uzaklaşmak, birinden kaçmak istiyorsunuz ya da hayatınızda olan birinden biraz böyle tedirgin ve korku yaşıyorsunuz diyebilirim. Dikenli dikenli kendinize burada bir duvar örmüşsünüz. Yani ondan nasıl kurtulabilirim diye böyle bir şey içine girmişsiniz ama arada duvar örülmüş. Yani bu öyle ya da böyle bitecek bir süreç arkadaşlar. Biraz daha canınızı sıkabilir ama siz bu kişi veya kişilerden kurtulacaksınız. Bir korku, bir tehlike, bir şey sanki böyle bir şey sizi böyle bir, nasıl söyleyeyim, içinizi sıkıyor ama hiç merak etmeyin. O dikenli olduğu yerde kalacak. Sen o duvarını örmüşsün, onunla irtibatını koparmışsın. Dolaylı yollardan ulaşmaya çalışabilir ama o duvarı geçemeyecek. Hiç korkma ve merak etme diyorum sevgili dostum. Evet arkadaşlarım, burada emeklerinizin böyle sonucuna ulaşacağınız bir mutluluk olacak arkadaşlar. Yani çok emek verdiğin bir konuda gerçekten mutlu olacaksın. Sanki böyle bozulan bir ilişkinizi yeniden toparlama ya da aile içinde yaşadığınız bir huzursuzluğu toparlama. Yani diyorum ya, belki böyle uğradığınız bir haksızlığı toparlama, bir şeyler olacak arkadaşlar. Yani gerçekten mutlu olacağım bir olay olacak sevgili dostlarım. Yani resmen böyle karşındaki insanlara karşı şöyle bir tavır da takınabilirsin. Oyunu kurallarına göre oynama. Yani onlara bir şeyler anlatma, uğraşma, ne bileyim onların sorumluluklarını alma. Artık yapmamaya karar vermişsin. Yani bir şeyleri dengeliyorsun. Ben de bu oyunu kurallarına göre oynayacağım diyorsun. Evet, burada da bir ayrılık olmuş arkadaşlar. Uzun süredir emek verdiğim birisi resmen böyle sen bitiriyorsun ama. Yani onu da göremediğim bir şey var. Bir ayrılık arkadaşlar. Yani bir sorun ve artık son noktayı koyacaksın. Hani yeter dediğim bir noktadasın sevgili arkadaşım.
Evet sevgili dostlarım. Burada da elinde baston olan bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın sürekli bir eli de havada sürekli birisine dua ediyor. Yani böyle ona yapmış olduğunuz bir şey var, bilmiyorum büyüğünüz müdür ama sürekli böyle ağzı dualı bir kadın. Elinde bir baston var, sürekli dua ediyor arkadaşlar. Yani onun duası inşallah sizin işinizi gücünüzü rast getirir. Burada da bir paranız var, uzun süredir sıkıntıdasınız. Beklediğiniz o paranın geleceğini söyleyebilirim. Artık yola çıkmış. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.